Herkese merhaba arkadaşlar. Çatapat Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Ee, Sosyal Lig'in ve Süper Lig'in onuncu hafta karşılaşmalarını sizler için yorumlayacağız ve kadrolarımızı paylaşacağız. Herkese iyi haftalar diliyoruz. Ee, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Seco ile Uğur'u yan yana görüyorum.
Hoş bulduk.
Büyük buluşma, büyük buluşma gerçekleşti bu hafta.
Evet.
<laughs> Sevgili Sercan İzmir'den İstanbul'a geldi. Kendisine hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk.
Evet. Sercan da amca oldu. Kutluyoruz kendisini.
Bravo.
Bravo. Evet, e, böyle bir giriş yaptık. E, nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? E, bu hafta nasıl kadrolar hazırladınız? Çok sürpriz var mı genel olarak?
Yok aslında çok sürpriz yok. Bilinen adamlar ama bakalım göreceğiz.
Evet, bilinen adam ama yani bence çok fazla sürprize gitmemiz gerekiyor bundan sonra diye düşünüyorum. Yani her hafta bu ilk yüze giren arkadaşlar, yani müeccin gibi kaptanlar seçiliyor. Bu kaptanlar nasıl seçiliyor bunu bilmiyoruz. Acaba sosyal <laughs> kaygı yapıyor onu da bilmiyoruz. Buradan yetkililer bizi aydınlatsın.
Yani
Yani öyle kadrolar var ki sanki maçlar bitince adam kadroyu yapıyor, <laughs> kuruyor.
Yani yani her hafta yüksek alan puan, puan alan insanları nasıl kaptan seçebiliyor bu arkadaşlar? Gerçekten hayret ediyoruz.
Yani
Yani biz mesela geçen hafta Vişça kaptan seçildi, Nwakaeme kaptan seçildi, ben Afobe'yi kaptan yaptım. Yani yapılabilecek bütün işlemleri yaptık aslında ama hepimiz patladık. Yani en fazla işte ben yüz otuzuncu oldum geçen hafta. otuzla kaçırdık zaten e, ilk yüzü. İnşallah bu hafta ilk yüze gireriz birimiz.
İnşallah. Benim de genel
peki bakın
<laughs>
Tolga.
Evet, Tolga Dilan.
Ya altmış altı puanı nasıl aldın?
altmış altı puan.
Kadro kursan daha çok alır.
Şu anda yani Visca'dan hepimiz patladık. Bak e, Prosinecki. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın ya. Subotic nasıl oynamaz kardeşim? Subotic. Subotic nasıl oynamaz? Neyse. Denizlispor vermeyeceği bir maçı verdi. Neyse. E, bu hafta Denizlispor'un rakibine güvendim zaten. Gaziantep'liyim bu hafta. E, her neyse. E, pardon Gaziantep diyorum. Denizli kimle oynuyordu? Başakşehir ya. <laughs> Başakşehir. <laughs> Yanlış söyledim. Yeni Malatya'nın rakibine güveniyorum diyecektim. Her neyse. E, tabii e, sürpriz Uğur dedi hani çok sürpriz adamlar bulmaya çalışacağız ama gerek yok Uğur'cum. Yani defansa elli tane adam söyleyebilirsin. İçinden üç tane tutabilir mesela. Mesela forvet Oğuz kırk tane adam sayabilir.
Yani bu arada
üç adam tutar illaki değil mi? <laughs>
bence tutmaz. Yani onu yapan arkadaşlar var, bazen denk geliyoruz YouTube'da. Yani totalde on dört kişi defans ve kaleci söyleyip sadece bir tane iş yapan seçiliyor.
Evet.
Yani şahsen ben burada on tane, on dört tane adam saysam yani ilk üç her hafta giderim.
Evet.
Çok net.
Yani ya oyuncu tavsiyesine e, dönmek istemiyoruz. Biz kendi kurduğumuz kadroları gösteriyoruz size. Alternatif oyunculara tabii ki sayı, sayabiliyoruz. Bütçe yetmezse şu olabilir, bu olabilir diye sayabiliyoruz. Keza dördümüzü de o şekilde kadro veriyoruz.
Yani biz daha fazla izlensin diye salı gününden, pazartesi gününden çekip belirsiz kadrolarla arkadaşları manipüle etmek istemiyoruz.
Evet.
Çarşamba akşamı şu anda çekiyoruz. Perşembe sabahı yayınlayacağız. Zaten toplasan otuz altı saat falan izlenmesi olacak videonun.
Ki hafta içi, hafta içi hani milli maçlar var, Şampiyonlar Ligi var, UEFA var, e, vesaire vesaire.
İzlen
Bir sakatlıklar var, koronavirüs var.
var. Kim kırmızı kart görecek bilmiyoruz. O yüzden daha geç çekip daha doğru kadro vermeye çalışıyoruz.
Tabii. Evet. O zaman bu hafta başlayalım. Ee, sevgili Sercan, misafirsin sen. Şimdi e, <laughs> misafir sayılırsın şimdi bu haftalık. Senle başlayalım o zaman. Sen bu hafta kadronu nasıl kurdun? Ee,
Başlayayım ben o zaman. Bu hafta Başakşehir'e güveniyorum. Kalede Mert olacak. Başakşehir'den böyle bol gollü bir galibiyet bekliyorum açıkçası.
ne, nereden eline mi yazdın? Elinden mi okuyorsun? Ha, telefon var.
Cevap verirdim ama. <laughs>
RTÜK var. RTÜK var. Dikkat et, dikkat.
Biliyorsun yerimi.
<laughs>
Biliyorsun.
<laughs> Pekala, devam edebilirsin.
Defansta Tırpan var Kasımpaşa'dan. Bu hafta güvendiğim bir diğer takım da Kasımpaşa. Rafael var ve Kulkır var ilk on birimde. Orta sahada Kasımpaşa'dan adam almak istiyorum ama kimseyi bulamıyorum. Yusuf koronalı, Aytaç cezalı, Varga'ya falan çok da güvenmiyorum onlara. O yüzden Kasımpaşa'yı boş geçtim ama Kasımpaşa'dan da bir galibiyet bekliyorum orada. Forvet alacaktım. Forvetleri de koronavirüslü. Onu da alamadım.
Hı hı.
Orta sahadan Novikovas var. Alanya'dan Davidson var. Senin gibi ben de Gaziantep'e güvendim bu hafta. Maxim var. Perotti, Pelkas arasında çok gidip geliyorum ama şimdilik Perotti var on birimde. Ve kaptanım Visca. Dediğim gibi Başakşehir'den bu hafta güzel sonuçlar bekliyorum. Forvet'te Gaziantep'ten Muhammed var. Başakşehir'den Demba Ba var. Kaptanım Visca dediğim gibi. Bu hafta Gaziantep, Başakşehir ve Kasımpaşa'dan galibiyet bekliyorum ve net galibiyetler bekliyorum.
Yedek kalecin kim?
Yedek kalecim Marafona. Aynı şekilde yedek defans Serkan var şu an. Trabzon'dan.
Konya Konya Fenerbahçe'ye Fenerbahçe'ye yaptığı gibi bir sürpriz yapmasın Alanya'ya.
Emre yedek orta
Konya.
kim?
Oradan bir çekiniyorum sanki ya.
Ya Konya'yı çok beğenmiyorum ben açıkçası. Alanya'ya güveniyorum orada.
Ters takım yani. Konya ters bir takım kurmuş bu sene. Ters.
Alanya çok sağlam gidiyor şu an. Alanya götürür orayı muhtemelen. Forvet'te de Barrero var gene Alanya'da.
E ama yani bir, birisi de bu Alanya'ya bir dur demesi lazım herhalde artık.
Keşke.
Yani ne oluyor ya?
İşte.
Değil mi? Evet sevgili e, bitirdi mi kadronu?
Kadrom bu şekilde. Güvendiğim takımları da açıkladım.
Bol şans diliyoruz o zaman. İnşallah ilk yüze girersin.
Kaptanı Visca'ydı galiba değil mi?
İnşallah ilk Nasıl?
Kaptanı Visca'ydı değil mi?
Sana Visca yedek kaptanım da Nwakaeme.
Bakayım. Okey. Tamamdır. O zaman e, ben devam edeyim kadroma. Ondan sonra Uğur en son yine klasik Oğuz'la bitirelim. E, benim bu hafta kalemde Günay var. E, yedeği de Mert olacak. E, Başakşehir'den. Gaziantep'in e, gol yemeyeceğini düşünüyorum Yeni Malatya'dan. Yeni Malatya deplasmanda en az gol, gol atan takımlardan biri. E, kaldı ki formu da düşük. Bayağıdır bir e, maç eksiği de var e, Yeni Malatya'nın. Gaziantep'e bir tık daha güveniyorum. E, defansımda Olkowski var Gaziantep'ten. Bunu belki değiştirebilirim. Gaziantep diğer defans oyuncularından birini alabilirim. E, defansımda diğer oyuncu Fenerbahçe'den Caner Erkin. Caner Erkin e, olacak gibi duruyor. Belki Rafael'i de değiştirebilirim bütçe durumuna göre. E, Trabzonspor'dan Pereira'yı aldım bu sefer. Abdullah Avcı'ya geldiğinden beri takım biraz gol yememeye odaklanmaya başladı gibi görünüyor. İlk maçta öyle. Hani bir sıfır kazandı ama tam bir Abdullah Avcı takımı gibi oldu. Kolay gol yemeyecek gibi duruyor Trabzonspor. İlk maçtan hadi böyle bir deneyelim dedik. Pereira'yı aldım kadroma defanstan. E, Alanyaspor'dan Mubanje olacak. E, Zavellas veya Mubanje arasında gidip geldim. Hatta önce Zavellas'a yazmıştım. Mubanje'ye karar verdim. Evet, Konya ters bir takım olabilir ama e, en azından asist yapacak bir adamı aldım Alanya'nın defansından. Orta sahada Kasımpaşa'dan birini buldum ben. Seco bulamamış ama Hajradinovic. Yani sakatlığı olur mu olmaz mı bilmiyorum ama Hajradinovic e, skor yapabilir. E, orta sahadan Kasımpaşa'dan Hayr- Hajradinovic aldım. Yine Alanyaspor'dan Davidson'u aldım. E, Erzurum Kovas, Novikovas milli takımda da golünü attı, geldi. Şu anda çok formda. Hani son maçta da iyi oynadı aslında. İyi bir performans sergiledi. Tabela yapamadı sadece ama bu maçta yapacaktır diye düşünüyorum. Ee, Erzurumspor Antalya ile oynuyor. Antalyaspor'un çok bir varlık göstereceğini düşünmüyorum deplasmanda.
E, gösterebilse bile Novikovas tabelasını yapacaktır gene. Ondan sonra şimdi Rizespor Galatasaray maçı var. Galatasaray maçı, Galatasaray'ın futbolu herhalde iki üç haftadır kimseyi memnun etmiyordur açıkçası. Ee, yani Galatasaraylılar bile tam mem- memnun değildir muhtemelen. Hani e, bu yüzden ben bu hafta Rizespor'a güvendim. Öyle e, şey yapmayacağım, hani sürpriz müpriz demeyeceğim. Rizespor kazanırsa da şaşırmayacağım. Boldrin'i aldım orta sahama. Gene Başakşehir'den Visca'yı aldım. Ee, bir de Karagümrük'ten Sabo'yu aldım. Çünkü Sabo'yu almamın sebebi e, Kayserispor'da eksik oyuncular var. E, Lung bildiğim kadarıyla sakat. E, bu hafta oynamayacak diye biliyorum kalede. Bu önemli bir detay Kayserispor'da. O yüzden Sabo'yu aldım. Erik Sabo'yu aldım. E, Karagümrük'ten tek hakkımı Sabo'dan kullandım. Ee, eğer bütçeden dolayı değişiklik yaparsam orta sahada Sosa veya Gradel'i de seçebilirim. Sivasspor da e, Göztepe karşısında bence favori. O yüzden Gradel'i de alabilirim bir ihtimal ama kadrom, ekrandaki kadromda olmayacak. Forvetlerime geçecek olursam Muhammed Demir olacak Gaziantepspor'dan. Bu hafta kaptanım Muhammed Demir. E, yedeği de Raşat Muhammed olacak. Ve e, düzeltiyorum. Remi, e, Loic Remy kaptanım olacak. Muhammed Demir diğer forvetim ve yedeği de Raşat Muhammed olacak. Buraya Afobe ile Ekuban'ı da çok düşündüm. E, Trabzonspor'dan pek hücum alamadım bu hafta. Muhtemelen de olmayacak kadromda. E, Remy kaptanım olacak. Yedeği de Raşat Muhammed, diğer forvetim de e, Muhammed Demir olacak. Bu haftalık kadrom bu şekilde üç beş iki dizildim. E, dizilişi kadromun.
Kaptan
Son olarak da kaptanım e, Loic Remy. Loic Remy'nin oynamasını bekliyorum ki sakat listesinde de yoktu baktığımda. Eğer e, başka bir gelişme olmazsa da e, değiştirmem diye düşünüyorum. Maksimum Ekuban'ı alabilirim. Ekuban formda bir oyuncu. Afobe'ye nazaran Ekuban'ı seçebilirim Trabzonspor'dan. Evet. Sevgili Uğur'cumla devam edelim.
Evet yani baktım orta sahamız bayağı bir benziyor e, seninle. Sercan'la da sadece ters bir kombinasyon olmuş kaptan seçiminde. Şöyle ben bu hafta e, kalede Karagümrük'ten e, Viviano'yu aldım. Yani Kayserispor'un Karagümrük'e açıkçası gol atabileceğini düşünmüyorum. Yani Galatasaray maçında da çok kötüydü Kayseri ki Galatasaray'da aynı şekilde kötüydü. Ama ben Karagümrük'ün bu hafta gol yemeyeceğini düşünerek kalede Viviano ve defansta da e, Ljajic'i aldım Karagümrük'ten defansıma. E, ben sizin tersinize Malatya'nın Bazı gol yemeyeceğini düşünüyorum ve defansıma Karim Hafez'i aldım. Benim Malatya'dan.
Yani geçen haftayı da bay geçti zaten. Dinlenmiş bir Yeni Malatyaspor var. Yani ben bilmiyorum. Yani siz kazanırsanız sizin artınıza olur. Gazişehir gol atmazsa da ben artıya geçerim. Değişik bir sistem olmuş olur. Ben de aynı şekilde João Pereira'yı aldım Trabzonspor'dan. Aslında yani çok fazla para, altı buçuk milyon euroya defans almak birazcık saçma gelse de almak zorunda kaldım. Bence bir defans oyuncusuna altı buçuk milyon euro oyun için çok fazla bir para. Hele ki João Pereira için bence çok fazla bir para. Ama Trabzon'da da şu anda yani Serkan Asan iki milyon ama geçen hafta çok az süre aldı. O yüzden João Pereira'yı tercih ettim. Orta sahamda Göztepe'den Halil var. E, bu hafta gene asist veya gol yapabileceğini düşünüyorum Halil'in. E, zaten orta saha çok fazla benzer. Yani hızlı sayayım. Erik Sabo, Novikavas benim kaptanım, tam tersi Nwakaeme, yedeği Visca kaptanımın ve Davidson var orta sahamda.
Evet.
Yine forvette e, Sercan mesela Dembaba'yı almış ama ben e, Başakşehir'den Gulbrandsen'i aldım. Yani geçen hafta ve e, attığı gol vesaire ve Şampiyonlar Ligi'nde Dembaba gene oynadı. İnşallah Gulbrandsen'i ilk on bire çıkarır Okan Buruk. Çünkü Dembaba'nın da birazcık dinlenmesi lazım.
Ben yazmışım, üstünü çizmişim. Yani şeyden dolayı oynatmıyor genelde. Yani Crivelli var üçüncü tercih diye en sonda çizdim. Ona yer bulamadım. Bir de fiyatı da.
Yani bilmiyor son zamanlarda. Dembaba da bence artık yoruldu. Çok fazla iş yapamıyor. Özellikle Manchester United maçında çok fazla gol kaçırdı. Bence Gulbrandsen denemeli Okan Buruk. Denesin lütfen Okan Buruk, buradan <laughs> sesleniyoruz.
Buradan bizi duyuyorsan Okan Hoca.
Gulbrandsen dene. E, forvetim Ofe ve, ve yedek forvetim gene Karagümrük'ten Sobiye. Dediğim gibi yedek orta saham Visca, kaptan Nwakaeme bu şekilde değişirler diye ümit ediyorum. E, yedek defansım Kulkır ve Kasımpaşa'dan kaleci olarak Ramazan'ı aldım. Umarım şu anda doksan dört buçuk milyonluk bütçemle bu kadronun bir sekseninci sırada vesaire ilk yüze girebilirsek çok mutlu olurum.
Teşekkürler. Ee, son olarak ben bir şey söylemek istiyorum. Araya gireyim. Burada Koita koronavirüslüydü. Ee, on dört günü aşıyor. Günü de pazar günü. Ee, oynayacak mı tam emin olmadığım için ben Loic Remy. Aslında Loic Remy'de de biraz o mevzu var ama Koita'yı yazmıştım ilk başta.
Remy şöyle, Remy zaten geçen haftaki kadroda da vardı. Yedekler arasındaydı.
Evet, değil mi? Yedekler arasındaydı.
Daha sonra çıktı koronavirüslü olduğu için başlatmadı maçı.
Öyle hatırlıyorum. Hı hı.
Sokmadı da ondan sonra şey yapmadı. Oynatmadı. Yoksa o işi atlattı.
Okey, okey, tamam. Remy de o biliyorum da Koita'da tam şüpheliyim. Normalde Koita'yı da almıştım. Çizdim üstünü, tekrar Remy'ye döndüm. Orada öyle bir şeyde kaldım. Evet, senle bitirelim Oğuzcum. Sen de kadronu aktar bizlere.
Evet.
Bu hafta Rize, Galatasaray ve Fenerbahçe Beşiktaş maçlarından hiç kimseyi almayarak başladım. Çok kestiremiyorum ne olacağını, ne biteceğini. O yüzden hiç girmedim. Benim de kalemde Günok var. Yedek kalecim Günay. Ama orada şöyle bir şey yapabilirim. Günay'ı çıkartıp defansa Cino Bocci'yi alabilirim. Cino Bocci geçen sene altı gol attı. Bu sene suskun. Cino Bocci'de bir patlama yaparsa diye en azından Cino Bocci'yi oraya alacağım. Öyle olursa da kaleye Uğurcan'ı düşünüyorum yedek kaleci olarak. Tamamen bütçeyle alakalı bir durum. Kolker'ı aldım. Yani istatistiklere baktığımızda sekiz maçta dokuz maçta bir kere yeniliyor lider takımlar. Alanya burada takılabilir. Olabilir. Yani Fenerbahçe'nin olduğu gibi. O yüzden Kolker'ı aldım sadece. Kaleye Marafona'yı almadım. Kolker da yese dahi iş yapabilir diye düşündüm. Ben de arkadaşlar gibi Tirpan'ı aldım. Tirpan normalde orta saha oynuyor ama oyunda defans, gole biraz daha yakın olabilir diye aldım. Ben de Kayserispor'un çok bir varlık gösteremeyeceğini düşünüyorum. Karagümrük'ten Balkovec'i aldım. O yüzden yedekte de şu anda Vitor Hugo duruyor. Dediğim gibi son bir duruma bakıp defansa Gazişehir'den bir adam alıp kaleye Uğurcan alabilirim. Orada bir takas yapabilirim. Orta saha hepimizin çok benziyor. Novikovas var. Davidson var. Endao var. Endao'yu da niçin aldım? Hem Lung yok hem de Yasir sakatlandı. Endao da sağ açık oynuyor.
Evet.
Yasir'in olmadığı yerde Endao biraz daha etkili olabilir sağ kanatta diye düşünüyorum. O yüzden Endao'yu
Güzel bir detay. Güzel bir detay. İzleyicilerimiz burayı dikkatle dinlesin.
o yüzden denedim. Visca, yani Visca'yı bulana kadar koyacağım. <laughs> Yani Visca işi yapana kadar koyacağım. Yapacak bir şey yok. Benim de bakayım.
yüzde elli beş seçilme oranı, Visca'nın yüzde elli beş seçilme oranı var.
Evet. Hatta ben yaparken kaydettiğimde yüzde elli dokuz olmuş. Nwakaeme kaptanım. Maxim de yedekte duruyor. Yani üç altı bir oynansa üç altı bir oynayacağım aslında oyunu. Yani forvetler hiçbir iş yapmıyor. Çok zor forvet buluyoruz. dört tane de defans almak istemedim. Hemen hemen herkes de gol yiyor. O yüzden çok şey yapamadım. Forvetime geçeyim. Forvetimde de Ricardo Gomez var. Yani ben Trabzon maçında çok etkili gördüm. Erzurum çok iyi oynadı. Hem Novikovas hem Ricardo Gomez çok iyi oynadılar.
Evet.
Afobe'yi aldım. Afobe boş kaleye falan kaçırdı. Ondan da bir şey bekliyorum. Yedek forvetimde Şerif Ndiaye Göztepe'den. Orada bir çok seçilme oranı yüksek olmayan bir futbolcu seçtim ama son maçta çok beğendim.
Allah. <laughs>
Gerçekten çok hareketli. Driblingi var. Kuleli gidiyor. Çok beğendim kendisini. O yüzden Şerif Ndiaye'yi aldım. Başakşehir'den Dembaba'yı düşündüm ama Uğur'un da dediği gibi hem yorgunluk var. Orada rotasyon olur mu olmaz mı çok bilmediğim için oraya da giremedim.
Evet.
Cesaret edemedim o anlamda. Ben şeyi söyleyeyim. Erzurum'dan defans almak isteyenler Kaan Kanak deneyebilir. Serbest vuruşları kullanıyor. Arada kornerleri kullanıyor. Onun dışında Kasımpaşa'dan da Alan oyunda orta saha ama genelde Kasımpaşa'da forvet oynuyor. Gole çok yakın.
Evet.
Forvetlerin olmadığı hafta Alan denenebilir. Hem de out of position olduğu için daha rahat puan alınabilir. Sobye aklıma geldi ama yani çok suskun. Çok az iş yapıyor. Orada hem Mevlüt hem Sobye ikisi de kötüler bence. Orada da güvenemedim. Benim de kadrom bu şekilde.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz.
Niye? Ya, <laughs> sessizlik oldu.
<laughs> Sessizlik oldu.
Yani büyük bir beklenti sezemedik o yüzden.
Peki ak- aklınızda kalan, ah koyamadım ama koyamayacağım ama ulan iş yapacak bu adam dediğiniz bir adam var mı?
Var, benim çok var yani e, Sosa, Ozan, Pelkas, Perotti yani
<laughs> Tamam tamam tamam.
yani şöyle evet ama yani bu orta saha rotasyonu şu anda çok inanılmaz formda. Yani evet derbilerin sonuçları belli olmuyor. Yani kimin ne yapacağı hiç belli olmaz. Evet Beşiktaş şu anda belki kötü gidiyor olabilir, eksikleri olabilir ama sonuçta derbide her şey çok farklı oluyor. Ama bir yandan da şu anda Fenerbahçe'nin formu var. Yani bu orta saha rotasyonu şu anda gol yükünü çok fazla sırtlıyor Fenerbahçe'nin. Yani ben de Fenerbahçe'nin bir kişi bile alamadım ama içimde kaldı. Çok üzgünüm. Hepsinden <laughs> özür diliyorum.
Benim de çok koymak isteyip koyamadığım bir adam var ama futbolcu değil. Adını da vermek istemiyorum.
<laughs> Ee, benim de benim de var iki tane takıldı. Ee, Sivasspor'dan Caner Osman Paşa. Ee, kornerlerde bu da kafa golleri atıyor Caner Osman Paşa. Sivasspor'dan Avrupa maçında da attı. Geçen hafta da çok tehlikeli kafa vuruşları vardı. Bir de bir de e, gene sürpriz olabilecek bir oyuncum var. Antalyaspor'dan gene Podolski. Bu da e, Erzurumspor'a gol atabilir. Podolski de etkili olabilir. Gene Podolski geçen hafta da bekliyordum. Olmadı. Bu hafta da belki yazabilirdim, yazmadım. Bu haftalık bu kadar. Ee, tabii bu hafta da Sosyal Futbol Canlı Puan uygulamamızdan bahsedelim. Sosyal Futbol Canlı Puan uygulaması sosyal lig kullanıcılarına büyük kolaylık sağlıyor. Ee, uygulama sayesinde maç sonu hemen koyduğunuz, ilk on bire koyduğunuz oyuncuların puanlarını, e, güncel gelişmeleri, e, kadro analizlerini, videoları izleyebilirsiniz ve e, fikstürlere bakabilirsiniz. Oyunla alakalı her şey orada yer alıyor. Videomuzun da linkinin hemen hemen altında linki var. Mevcut. Ee, evet, eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa yavaş yavaş bitirelim bu hafta.
Yani sabredip şu an buraya kadar izlemiş arkadaşlar varsa onlar da lütfen yorumlara kadrolarını, görüşlerini vesaire yazsınlar. Onlarla da konuşalım, tartışalım. Belki onların kadrosu çok güzel olan bilir.
Evet, video kanalımıza abone olun. Twitter Twitter sayfa, sayfamız var biliyorsunuz. Twitter nokta com slash çatapatfutbol. Buraya Twitter sayfamızda mutlaka abone olun. Çünkü kadrolarımızda değişiklikler yapıyoruz.
Orada
Oraya güncel. Her gün quiz'i, quiz yayınlıyoruz. Quiz sorularının cevaplarını veriyoruz. Ee, hummalı bir çalışma yapıyoruz sizler için. Bize destek olursanız seviniriz. Diyelim ve bitirelim mi?
Evet.
Peki. Teşekkür ederim.
Evet, Çatapat Futbol'dan bu haftalık bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi haftalar.